Kızım dur, üşüyeceksin.
Baba.
Bütün gün yolunu bekledi. Dur.
Güzel kızım benim.
Baba, bütün arkadaşlarıma söyledim. Anneannemin evine gideceğiz, kedileri göreceğiz dedim.
Gitmezsek çekeceğim var kızından.
Başımın tatlı belası.
Gideceğiz değil mi baba? Dedemi de çok özledim.
Gideceğiz kızım, gideceğiz. Sen istiyorsan her yere gideceğiz. Hadi gel.
Oley!
Sen gerçek bir psikopatsın.
Maalesef müdürüm, olay yeri raporlarında ne bir saç teli ne de D N A örneği var.
Önceki cinayetlerin hiçbirine bağlayamıyoruz, öyle mi?
Sadece öldürme şekilleri benziyor. Yani biçim aynı ama kanıt sunamıyoruz. Tutuklamak için tek şansımız var. Doğan'ı boğuşarak öldürdüğü için cesedin üzerinde kan ve doku izleri kalmış. Oradan D N A bulabiliriz.
Poyraz'ın D N A örneğini alıp karşılaştırmamız gerekiyor o zaman.
Evet. Yani sadece buradan soruşturmayı ilerletebiliriz. Ama Poyraz'ı şimdi alırsak erken davranmış oluruz.
Bir şekilde Poyraz'ın haberi olmadan onun D N A'sını almamız gerekiyor.
O nasıl olacak müdürüm?
Hadi kızım ye yemeğini.
Anne, yemek istemiyorum.
Hadi kızım yorma beni ne olur. Bitir şunu hadi.
İstemiyorum anne, doydum.
İstemiyorsa zorlama Figen.
Nereye gidiyorsun baba?
Akşam koşusu kızım. Babam bu aralar sporu aksattı. Tekrar başlamam lazım.
Sabah çıksaydın canım. Bu saatte şimdi yorma kendini.
Yok yok, iyi gelir ya. Hadi iyi geceler. Afiyet olsun.
Dikkat et. Karanlık yerlerde koşma.
Tamam canım.
Hadi kızım. Ye artık hadi.
Bu sefer avcı benim Poyraz.
Hadi be Hakan, hadi. Üf.
Hayrola, kime kızdın?
Ya Hakan'a kızıyorum, telefonunu açmıyor.
Normaldir. Adamın sinirleri bozuk. Hak vermek lazım.
E tamam da ne yani, merak da mı etmeyelim? Zaten savcıya da ağzına geleni söyledi. Gidip bir delilik yapmasa bari.
Ne tür bir delilik?
Ya gidip tek başına Poyraz'ı bulursa? Bir de üstüne gidip kendi kendine cezalandırmaya kalkarsa?
Saçmalama ya. Hakan dünkü çocuk değil, öyle bir şey yapmaz.
Yani bilemiyorum, öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Ha yaparsa da niye yaptın demem yani.
O ne demek?
Hakan'a kelepçeyi takarım ama haksız olduğunu da düşünmem. Hakan Serap'ı çok sevmişti. Manyağın birine kurban gitti kızcağız. Benim başıma gelse aynısı. Yani biri sana bir şey yapsa ne bir yere kaçabilir ne de bir yere saklanabilir. Bağırta bağırta gebertirim adamı.
Nasıl ya? Ya peşinde bir seri katil varken bunu mu düşünüyorsun sen? Mesut'u çekemem. Bu mu cevabın?
Ya Hakan, Mesut'u bilmiyor musun ya nasıl evhamlanacak?
Evhamlanması lazım zaten. Çünkü tehlikedesin. Selin, senin bu yaptığın aptallık.
Benim çıkmam lazım.
Hadi ya. E o zaman bekle beraber gidelim.
Yok, sen git, benim işlerim var, sonra konuşuruz, tamam mı?
Ne oluyor ya? İyi misin sen? Ha? Sende bir şey var sanki.
Bir şey yok, bir şey yok, görüşürüz, tamam.
Bu gece tüm kabuslar bitecek. Hadi oğlum. Az kaldı. Hadi, hadi Serap için. Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi.
Hakan ne yapıyorsun sen ya?
Abi.
Hadi yürü.
Abi.
Hadi konuşma gel. İyi misin oğlum?
İyi ki geldiniz. Gelmeseniz. Abi kafayı yiyeceğim ya.
Ya tamam, sakin ol, sakin.
Ya Hakan, biz seninle konuşmadık mı? Ne yapıyorsun sen? Polisiz biz, polis, katil değil.
Ne yapayım Selin? Adam çıkmış akşam koşusu yapıyor. Hayatını yaşıyor. Serap nerede Selin? Nerede? Yok. Çünkü o adam öldürdü onu.
Tamam, çözümü de bu mu yani? Katil olmak mı?
Tamam yeter, uzatmayın artık, tamam. Şş, bakın bu gece burada hiçbir şey olmadı, tamam mı?
Kardeşim benim. Ne çektiğini anlıyorum diyemem. Çünkü yalan söylemiş olurum.
Ben çok mutsuzdum abi. Hiçbir şeyden keyif almıyordum. Sabahları küfrederek uyanıyordum. Aynaya bakmayı bile bırakmıştım. Sırf kendimi görüp kızmamak için. Sonra karşıma Serap çıktı. Öyle sevdirdi ki kendini. Öyle sevdim ki yani. O gelince benim dünyam değişti. Ama işte bu kadarmış. Şimdi gitti. Dünyamdan geriye ne kaldı bilmiyorum.
İnsanın sevdiğini kaybetmesi neye benzer az çok bilirim. Hepimiz biliriz. Selin de bilir. Canın burnunda farkındayız. İçinden dünyayı yakmak geliyor ve hakkında var. Ama böyle gidersen, yani öfkeni dizginlemezsen en çok sen zarar göreceksin.
En kötü ne olabilir ki abi? Yani ölür müyüm üzüntüden? Benim için fark etmez abi. Yaşarken mutlu olmayı beceremedim ben.
Yani biz araya girmesek Poyraz'ı vuracaktın değil mi?
Evet. Hem de tereddütsüz.
Biz ne olacaktık Hakan? Ha? Seni seven insanlar ne yapacaktı yani? Biz, bizi hiç düşünmedin mi?
Hadi bizi geç. Ya Serap ister miydi bunu yapmanı?
Serap'a soramayız artık. Öldü çünkü. O cani öldürdü onu. Ama işte kendi yaşıyor. Hiçbir şey olmamış gibi, sanki katil değilmiş gibi ailesiyle mutlu mesut yaşıyor. Abi bunun bir bedeli olmalı.
Zaten bedelini ödeyecek. Emin ol en ağır şekilde ödeyecek.
Ya bırakın işte ben ödeteyim o zaman. Ya bırakın bitireyim şu işi.
Unut bunu, unut. İntikam alacaksın diye kendini yakmana izin vermem. Ölümü hak ediyor, hem de dibine kadar. Ama sana üzülürüm Hakan. O adi yüzünden yatacağın yıllara üzülürüm.
O herif buna değmez. Ve emin ol zaten çok yakında hesaplaşacağım. Sana planımızı anlatalım mı?
Plan mı? Ne planı?